Sosyal Hak TV'den Derin Yoksulluk programından herkese merhaba. Programımızın moderatörü, sunucusu aslında Hacer Fogo. Hacer Hanım bugün yoğunluğundan dolayı katılamadı. Onun yerine bugünlük ben sizlerleyim. Bugün konuğumuz Ezgi Koman. Ezgi Hanım ile birlikte Aladağ davasındaki çocukları ve çocuk haklarını konuşacağız. Ezgi Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Müsaadenizle sorularıma geçiyorum.
Tabii.
Konya'da 2008 yılında Kız Kur'an kursunda bir patlama meydana gelmişti. Burada 18 çocuk hayatını kaybetti. Ardından seneler geçmesine rağmen hiçbir şeyin değişmediğini Aladağ'da tekrar gördük. 2016'da Aladağ'da bir tarikat yurdunda meydana gelen yangında 11 çocuk hayatını kaybetti. Tabii bu seneler içinde yine olaylar meydana geldi, çocuk istismarları meydana geldi ama bu kadar büyük çaplı ülkece daha çok dikkatimizi çeken olaylar seneler geçmesine rağmen değişmedi. Tarikat yurtlarında cinsel istismarlar, patlamalar, yangınlar söz konusu. Buralarda çocuklar hayatlarını kaybediyor. Bunlar tabii sadece görebildiğimiz boyutta olanlar. Hiç haberimizin olmadığı olaylar da çokça yaşanıyor. Bunlar ve bunların dışındaki çocuk istismarları ne boyutta?
Hı hı. Ya aslında çok iyi <laughs> örnek vererek başladınız. 2008'de Konya'daki olaydan sonra hakikaten hem arada pek çok olay yaşandı. İşte en nihayetinde de Aladağ'a geldi süreç 2016'da. Ama son günlerde yine bir takım yurtlardan, özellikle tarikat yurtlarından çocuğa yönelik çeşitli şiddet haberleri geliyor. Öncelikle şunu söylemek isterim ben. Çocuk hakları açısından şunu çok iyi biliyoruz. Bir ihlal durumu cezasız kaldıkça yeniden yeniden kendini tekrar ediyor. Konya'daki yurtta çıkan yangın meselesi de aslına bakarsanız böyle, süreç böyle gelişti. Bir anlamda cezasız kaldı. İşte failler yeterince cezalandırılmadı. İşte oradaki çocuklar sadece yaşamını kaybeden değil, diğer çocuklar açısından yaşadıkları o ihlalin etkilerini ortadan kaldıracak bir takım düzenlemeler, uygulamalar yapılmadı ve bir kere daha benzer bir ihlal yaşanmasın diye önlemler alınmadı ki biz yeniden Aladağ'daki yangınla karşı karşıya kaldık. Ya evet, Türkiye gerçekten çocuklar açısından çok zor bir ülke. Yurtlar meselesi ise belki önce şeyi de söylemek gerekiyor. Bu yurt dediğimiz yerler aslına bakarsanız birer kapalı kurum.
Kapalı kurum doğası gereği şiddet üreten yerler. Dolayısıyla bütün her şeyden bağımsız çocukları, gençleri, aslında insanların tamamı, yetişkinler de dahil olmak üzere kapalı kuruma kapattığınızda, orayı denetlemeye kapalı tuttuğunuzda her zaman için bir şekilde şiddeti üretiyor oluyor. Bu şiddet zaman zaman cinsel şiddet olabiliyor, zaman zaman fiziksel şiddet olabiliyor, zaman zaman çocukların işte Aladağ'da olduğu gibi bir takım ihmallerden kaynaklı ihlallere maruz kalmaları olabiliyor. Ya da işte yine Aladağ'daki ebeveynlerin sözünü ettiği işte çocukların bulaşık zorla işte ev işlerinde kullanılması gibi sömürülmesi de olabiliyor. Hakikaten Türkiye'de çocuk istismarı çok çeşitli boyutlarda ve gittikçe derinleşiyor. Çünkü gerçekten buna ilişkin önleyici politikalar yok. Buna ilişkin bir çocuk hakları perspektifi ne devlette, ne kamu görevlilerinde, ne de aslına bakarsanız toplumda yeteri kadar benimsenmiş durumda.
Bir de kapalı kurum dediniz. Aladağ'da da daha önce yapılan denetimlerde yangınların çıkmasını önleyici işte kapıların kolları normalde sökülüyormuş. Denetime geldiklerinde işte denetim sürecinde takılıyormuş. Kapalı kurumda daha çok tarikat yurtları, muhafazakar bir şekilde yetiştirilen çocuklar var. Hani böyle o çocukların gördüğü olayları da denetleme yapan kişilere de aktarılmaması gibi bir durum da söz konusu. Yani kapalı kurumun içinde bulunmanın çocuklara etkisinin de aslında biraz bahsedilebilir.
Evet. Kesinlikle. Ya kapalı kurum, bu tür kurumları zaten biz kapalı olarak tariflememizin sebebi oraların özellikle de bağımsız denetime açık olmayan yerler. İşte nereler buralar? Dediğimiz gibi yurtlar, nereler işte çocuk hapishaneleri ya da daha önceki aslında çok da bence bir şekilde işlevselliği, araçsallaştırılma şekliyle çok benzeyen YİBO'lar, yatılı bölge, ilköğretim bölge okulları gibi. Bu tür kurumların kapalı olmasının sebebi denetime kapalı olması, denetlenmesinin de eğer hani bir şekilde prosedür yerine getirmek için denetleniyorsa da son derece yüzeysel yapmış olmak için yapılan denetlemeler bunlar. Hakikaten çocukları merkeze alan, hakikaten çocuklar açısından bu kurumların durumu ne, ihlal açısından risk barındırıyor mu, ne olması gerekiyor gibi hiçbir hani gerçek bir düzenleme açısından denetlenmediğini çok net gösteriyor. Zaten bu tür hani denetlemelerde ola ki oraya giden denetleyiciler tarafından fark edilen bu tür durumlarda işte üstü körü bir şekilde üstü kapatılıyor aslına bakarsanız. Ama bunlar işte çocukların hayatında hakikaten çok ağır sonuçlar yaratıyor. Geri dönülmez izler bırakıyor. İşte yaşam hakkı ihlalleri kadar, ağır şiddete kadar hakikaten çok vahim bir durum oluşuyor.
Peki Aladağ katliamında çocukların eğitime erişim sorunu da gözler önüne serildi aslında. Katliam sonrası bile yangın çıkan yurda ulaşım oldukça zordu. Aladağ'da eğitime erişmek isterken ölen çocukların dışında eğitime geç başlayanlar ya da erken ayrılan çocuklar da söz konusu. Avrupa İstatistik Ofisi'nin paylaştığı verilere göre 2008'de %45, 2017'de %32,5 eğitimden ayrılan çocukların oranı. Kız çocuklarında eğitimden ayrılma sebeplerinden biri aslında erken yaşta evlilik de bunun sebeplerin en başında geliyor. Erkek çocuklarında ise iş gücüne katılma. Çocukların eğitime erişiminden bahsedecek olursak çocukların eğitime erişimi ne durumda?
Aslına bakarsanız Aladağ yurdunda yaşanan hakikaten o bir katliam. Katliam bir sonuç. Çocuklar neden oradaydı? Neden eğitimlerine ebeveynlerin yanında devam edemiyorlardı? Bu sorular çok önemli. Bu da eğitime erişim konusundaki aslında bir dizi sorunu ortaya çıkarttı. Öncelikle şeyi söylemek gerekiyor. Özellikle de taşımalı eğitim sistemi 2012'deki 4+4+4 eğitim sisteminin kabul edilmesiyle birlikte açığa çıkan bir şey. O dönem aslına bakarsanız çocuk hakları hareketi, eğitim sendikaları, eğitim örgütleri bunu hep söylemişlerdi. Bu sistemle birlikte kız çocukların okula gitme oranı düşecek, çocukların çalıştırma oranı yükselecek, hatta çocuk evliliklerinin yükseleceğini söylemişlerdi. Ne yazık ki haklı çıktık. Yani hem Çocuk Hakları Hareketi hem de eğitim sendikaları, eğitim örgütleri olarak. Aladağ meselesi de aslında bunun çok önemli bir göstergesi oldu. Çünkü işte Aladağ'daki yurtta kalan çocuklar aslında Aladağ'ın etrafındaki köylerde yaşayan çocuklar ve taşımalı orada köy okulları kapatıldığı için mecburen bir şekilde okula gitmek istedikleri, yani doğal olarak okula gidecekleri yer Aladağ'daki merkez oldu ve orada hani sürekli gidip gelmek zaten çok hakikaten çok pahalı da bir şey bir yandan ve çok riskler barındıran bir şey. Bu yüzden de Aladağ ilçesinde kalmak zorunda kaldılar. Ama işte Aladağ özel olarak hani Sosyal Haklar Derneği zaten davayı takip ediyor. Onun raporlarından hepimiz öğrendik ki gerçekten de aslına bakarsanız orada bir devlet yurdu varmış ama o işte bir çürük raporu veriliyor. O da çok tartışmalı bir şekilde ve çocuklar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından o tarikatın yurtlarına yönlendirilmiş durumda. Yani aslına bakarsanız böyle hep tesadüfi ya da bir takım sebepleri varmış gibi görünüyor ama taşımalı sistem hakikaten Bu devletin çocuklar üzerinde kurmuş olduğu nasıl bir nesil istiyorum yanıtını çocukları araçsallaştırmasında çok şey oluyor, etkili oluyor. Bu şekilde çocuklar aslında mecbur kaldılar yurtlarda kalmaya, mecbur kaldılar tarikatların yurtlarında kalmaya. Daha önce de biz bunu dediğim gibi yatılı ilköğretim bölge okullarında görüyorduk. Özellikle Kürt çocuklarının bu tür okullara gitmek zorunda kalıyorlardı. Orada işte o ideal Türk yurttaşı olarak yetiştirilirken şimdi de bu tarikatlarda, bu tarikatların yurtlarında dindar kindar neslin bir parçası olarak yetiştiriyorlar. Hakikaten aslında çok benzer bir şey. Evet, yatılı ilköğretim bölge okulları kapatıldı ama onun yerine şimdi tarikat yurtları var. Böyle bir şeyi aslında çok benzer bir durumla karşı karşıyayız.
Yani aslında siyasi iktidarın politikaları doğrultusunda şekilleniyor da diyebiliriz. Çünkü işte 4+4+4 sistemine geçildi. Sonra kız çocuklarının evlendirilmesine bakış açısı çok önemli. Kindar ve dindar bir nesil yetiştirilme arzusuyla bu çocuklar tarikat yurtlarına gönderilmesinden bir rahatsızlık duyulmadığı için, bir denetim mekanizması da olmadığı için aslında ortaya çıkan sonuçlar beklenen sonuçlar da diyebiliriz. O zaman siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya evet, ne yazık ki hani ortaya çıkan sonuçlar şaşırtmıyor ama ortaya çıkan sonuçlar tabii çok üzücü, çok derinden üzen şeyler. Yani insanın aklı almıyor işte öylesi bir yurtta o kadar küçük çocukların bulunması, yasa dışı bir şekilde bulunması, işte o yangın merdivenlerinin kilitli olması. Gerçekten bunlar çok böyle hani bir süredir bunu telaffuz etmeye çalışıyorum. Ben de işte geçtiğimiz günlerde bir kitap yayınlandı, Çocuk Düşmanlığı diye. Hakikaten çocuklara yönelik düşmanlığı çok böyle gözler önüne seriyor. Ama aynı zamanda da dediğim gibi devletin ya da iktidarın dönem dönem kendi ideolojisine göre çocukları ne kadar araçsallaştırdığını da gösteriyor. Evet, sonuçlar şaşırtmıyor ama sonuçlar çok tabii çok üzücü, çok derin sonuçları var çünkü. Hı hı.
Bir de yurda giden çocukların da beklentisi yurt yangınında ölen bir kız çocuğunun günlüğünde ben okursam kız kardeşim de okur yazıyor.
Evet.
Yurda giden çocukların, oraya mecbur bırakılan çocukların da aslında idealinde kendi kaderlerini çevrelerindeki çocukların yaşamaması. Hani bu sadece bizlerin farkında olduğu bir durumun dışında aileler de bu durumun farkında, çocuklar da bu durumun farkında.
Hı hı.
Yani çocukların da çok isteyerek gönüllü bir şekilde burada eğitim aldığını da söyleyemeyiz zaten. Kamu hizmetlerinin kalitesinin düşmesiyle devletin sosyal haklarını sağlaması özel kurumlara bırakılıyor aslında. Devlet eliyle sağlanmayan yurtlar özel kurumlara bırakılıyor. Sonrasında da bu tarz olaylar meydana geliyor. Aladağ'daki bu olayda da aileler doğrudan hani bu yurda çocuklarını vermek istemedikleri için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'yle Görüşüp hani başka seçeneklerin olup olmadığını da öğrenmeye çalışıyorlar ama İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yönlendirmesiyle de bu yurda mecbur kalıyorlar. Çocukların yurtta temizlik yaptığını biliyoruz, bulaşık yıkadığını biliyoruz. Bulaşık yıkarken çocukların ellerine elektrik çarptığını biliyoruz. Devlet mekanizmasının bu boyutta bir çocuk istismarına göz yummasını nasıl yorumlayabiliriz?
Ya işte yani bir yandan göz yummak da değil galiba. Hani bütün bunları böyle hani arka arkaya dizersek aslında <laughs> yani burada söylemekten çok şey yapmamak lazım. Kasti de bir durum var. Gerçekten bir düşmanlık var. Gerçekten kendi çıkarları için alet etme söz konusu. Dolayısıyla çocuğu hiçbir şekilde odağa almıyor. Bir takım hizmetleri onlardan esirgiyor ve onun yerine başka hizmetlerin hayata geçmesi için işte bir takım olanaklar yaratıyor. Örneğin tarikatlara, bir takım cemaatlere. Dolayısıyla böyle bir şey ortaya çıkıyor. Tabii burada şöyle bir durum da var. Gerçekten hani programın adı da derin yoksulluk. Aslında yaşanılan bu süreç bir yandan yoksullukla çok ilişkili. Çünkü gerçekten eğitimin işte taşımalı eğitim olması, diğer bir takım işte ne diyeyim gerektirdikleri açısından hakikaten eğitim artık ebeveynler için çok pahalı bir şey. Yani bir de öyle bir boyutu var. Dolayısıyla ebeveynler mecbur kalıyorlar Milli Eğitim'in göstermiş olduğu o yurtlarda çocuklarını bırakmaya. Ama Cennet'ti galiba mektubu sahibi olan çocuk.
Evet.
Cennet'in de söylediğinden şunu da anlıyoruz. <clears throat> Evet, bizler hepimiz işte eğitimin ne kadar özgürleştirici bir anlamda işte hani insan haklarına erişim açısından çok önemli bir hak olduğunu biliyoruz. Evet, çocuklar da bunu fark ediyorlar. Belki buradan şeyi de anlamamız gerekiyor. Aslında çocuklar gerçekten neye ihtiyaçları var? Ne onların hayatını işte özgürleştirecek, ne onların hayatını aslında geliştirecek, bunun farkındalar. Bu anlamda da bence hani bunun da altını çizmek gerekiyor. Çocuklar ne yaşadıklarını biliyorlar, neye ihtiyaçları olduklarını biliyorlar. Dolayısıyla onlara zaman zaman hakikaten dönüp sormak gerekiyor aslında gerçek haklara uygun bir takım düzenlemeler yapmak açısından eğitimde dahil olmak üzere, eğitimde barınma meselesiyle ilgili olmak üzere.
Biraz önce söylediğiniz yoksulluk yüzünden de aslında bu noktaya geliniyor. Bebeklikten başlayarak temel gıdaya erişememe, çocuk bezine erişememe, sonrasında okula başladığında okul malzemelerine erişememe, her noktasında yoksulluk yüzünden aslında bu çocuklar, bebekler bu noktaya geliyor. Tam olarak devlet politikası olarak biz ne bekliyoruz? Çocuk hakları için daha güzel <laughs> yarınlara nasıl ulaşabiliriz? Son olarak size bunu sorayım.
Ya öncelikle bu yoksulluk meselesinde gerçekten yoksulluğu ortadan kaldıracak bir politikanın yani yürütülmesi gerekiyor. Çünkü yoksulluk bir yandan kasti olarak da devam ettiriliyor. Bütün bu sistem devam etsin diye. İşte ucuz iş gücü olarak insanların çalışmasından tutun da işte muhafazakar yapılarda yer almaları içinde. Dolayısıyla öncelikle bu yoksulluğun tamamen ortadan kaldıracak, yani daha eşit bir toplumsal düzeni kuracak bir şey gerekiyor. Onun ötesinde de Türkiye'nin gerçekten acil bir çocuk politikasına ihtiyacı var. Ben KHK ile kapatılan Gündem Çocuk Derneği ekibindenim aynı zamanda. Gündem Çocuk Derneği ilk kurulduğu günden itibaren hep bunu söyledik. Türkiye'nin acil bir hak temelli, bütüncül, bütün çocukların bütün sorunlarına değinen, farklı alanlarla ilişkisini belirleyen hak temelli bir çocuk politikasına ihtiyacı var demiştik. Bugün hala bu ihtiyaç sürüyor. Gündem Çocuk kapatıldı ama bu ihtiyaç ortadan ne yazık ki kalkmadı. Çünkü ihlaller ortadan kalkmadı ve ihlaller gittikçe derinleşiyor aksine. Bu yüzden de <clears throat> işte önümüz yine ne bileyim seçimler galiba. Yani bütün aslında siyaset alanının, bütün sivil alanın çocuklar açısından çocuğu merkeze alan, onu haklarıyla bir özne gören, bağımsız bir birey olduğunu kabul eden bir çocuk politikasını oluşturulması ve bunu da talep etmemiz gerekiyor hepimiz açısından. Sanırım en önemli çözüm bu gibi görünüyor.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Ezgi Hanım? Size onu sorayım.
Ya belki şey tekrar söylemek gerekiyor. Gerçekten Türkiye çocuklar <laughs> açısından çok zor bir ülke. Yani Aladağ bunun bir örneği işte, yani birkaç gün öncesinde işte yaşamını kaybeden Muharrem bunun bir örneği. Gerçekten yani böyle artık hani çocukların yaşadıkları ihlalleri alt alta dizmek gerçekten çok can yakıcı ama bütün bunlar açısından hepsine, yani sadece birine değil hepsine birden bir çözüm üretecek bir politika gerekliliğini tekrar vurgulamak isterim. Çok teşekkür ederim ben.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Son olarak da bir daha eğitim hakkından ulaşmak isterken yaşam hakkından alınan çocuklar olmasın diye tüm çocuklar eğitim hakkına, ulaşım hakkına, barınma hakkına sağlıklı bir şekilde ulaşsın, cezasızlık politikaları sürmesin diye yarın 31 Mart'ta Aladağ için 9.30'da Adana Adliyesi önünde olacağız. Çocukların daha güzel yarınlara ulaşması için umarım elimizden daha fazlası gelir. Bu davalarla değil de daha güzel yarınlar için başka projelerle uğraşırız. Öncelikle size ve izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.